Ey düşman! Bir destan gelsin aklına. Bir şehit düşün, bayrağını devreden, kanlı ellerinden bayrağı alan. Şanlı bir asker gelsin aklına, amansızca kan kırmızısı bayrağını toprağına diken, bir damla su ile ayakta kalan bir Türk düşün, almış eline süngüsünü, korkusuzca düşmana yürüyen, bir damla kanını dönüm dönüm toprağa harcayan bir çocuk düşün. Babası şehit, sırtında mermi taşıyan, anasının evladı, yetim kalan bir evlat düşün, korkusuzca düşmana bakan.
Bir düşman gördüm. Şimdi tam karşımda. Korkuyu hissettim gözlerinde, göz göze geldiğimde. Kadını, çoluğu çocuğu kendine düşman bilen. Şimdi ise cephelerden kaçarcasına inen düşmanları görüyorum. Ardına bakmadan kaçan, milletimize bayrakları açtıran. Ellerini semaya açan bir asker. Gökte bir ay hilal şeklini almış. Yerlerde sular kan kırmızı. Yansıyan bir ay ve bir yıldız. Bizde onur, gurur, şeref, kan kırmızı. Bir zafer düşün. Adını kurşun ile düşmanın beynine kazıyan. Bir vatan düşün. Geri alırken onlarca hayata mal olan. Ey düşman! Bir destan gelsin aklına, Çanakkale geçilmez dedirten. Adını ise bir mıh gibi saplayan bir ülke var burada, asla yenilmez olan. Bayrağı her daim göklerde dalgalanan. Ne mutlu Türk'üm diyene.